Okyanusda sana sana.
Başka?
Dan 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 dan.
Sonra şey var mıydı? Ne, ne, başka ne okudunuz?
Bir de bir de bir de bir de şarkı bir tane vardı.
Hı.
O, neler oluyor hayatta? Bir gün gerçek gerçek olsa hayatla. <laughs> Bu kadar biliyorlar.
Sonra?
Okyanusta sana hala body çıktılar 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 çıktılar.
Barış seni kaç kişi kaldırdı? <laughs> Tamam.
Dört kişi bence. Ya bence üç kişi bu.
Üç kişi mi?
Evet.
<laughs> Sonra öğretmene teslim ettiler seni.
Evet. Baba geliyor.
Öğretmen sana ne öğretmen sana ne dedi?
Öğretmen dedim.
Yok. Sınıfa geçince sana ne söyledi?
Tık tık tak. Baba geliyor baba.
Tamam sınıfa Ay! Sınıfa geçerken sana ne söyledi?
Hmm. Hoş geldin.
Hoş geldin dedi.
Bu ne lan, götüne bir şey battı. Sen mi koydun buna?
Evet.
Batsın diye.